Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Brezilya fönü. Özellikle Brezilya fönü ne kadar dayanır? Herkes bunu merak ediyor. İkinci konu Brezilya fönünden sonra yapılan bakım. Bir önemli konu da Brezilya fönü zararları. Ya da bir başka deyişle Brezilya fönü saç döker mi? Bu üç tane konuyu hemen şimdi ben ele alayım. <clears throat> Size tecrübelerimi aktarayım. Brezilya fönü ne kadar dayanır? Bu soru <laughs> çok geniş, kapsamlı bir soru. Çünkü neden? Zenci saçı tabir ettiğimiz kıvırcık saçlar var. Bu saçların dayanma süresi tabii ki çok kısa olur. Fakat hafif dalgalı bir saç düşünelim. Bunun Brezilya fönü yapıldıktan sonraki dayanma süresi daha uzun olur. Bunun yanında kalın telli saçlar var. Tabii ki dayanması daha zor olur. İnce telli saçlar var. Hassas olduğu için saça çok fazla malzeme kullanamıyoruz. Çok fazla ısı kullanamıyoruz. Bu da saç hassas olduğu için dayanma süresini kısaltıyor. Ama bir rakam verin derseniz 1 ayla 6 ay arasında Brezilya fönünün dayanma süresi değişiyor. Dediğim gibi yani siz ısıyı arttırırsanız ya da malzemenin saçta kalma süresi, burası önemli. Kullandığınız malzemede 35 dakika bekletin yazıyorsa siz 35 dakika bekletirseniz vaat edilen rakama yaklaşırsınız. Mesela 4 ay vaat ediyordur, yaklaşabilirsiniz. Isıyı da diyorsa 220 derece kullanın. Bunu kullandığınızda tabii ki saçın 4 ay düz kalma şansı var. Ancak dediğim gibi siz ince telli bir saçta bu işlemi yaparsanız saç kopar. Dayanmaz buna, yanar yani. O yüzden ince telli saçlarda sıkıntılı olur. Daha fazla malzeme kullanmak, daha uzun süre bekletmek elbette tabii ki saçı risk altına atar. Peki Brezilya fönün zararları var mı? Bu da çok önemli. Siz Brezilya fönünü yaparken saç diplerine yaklaştırırsanız eğer saç derisinde hasarlar meydana gelir. Özellikle kıl köklerini yakar ve saçınızın dökülmesine, kepek yağlanma olmasına, sonuçta yavaş uzaması gibi problemler ortaya çıkıyor. Bunun dışında fazla beklettiğiniz zaman saçınızda tülermeler, kopuşmalar. Zaten Brezilya fönü yapıldığında hiçbir saç kendi doğal nemini koruyamaz. Mutlaka saç bir irtifa kaybeder, kurur, mat ve sönük bir görüntüye sahip olur. Yani gerçi ilk yapıldığında kuaförlerde cila atılır, bakım yapılır. Siz çıktığınızda kıvırcık saçınız, dalgalı saçınız, karışık saçınız düz çıkar. Bu çok güzel bir şey, sizi memnun eder fakat sonuçta yapılan işlem kimyasal bir işlem, saçı yoruyor, yıpratıyor.
Bunun dışında yine aklıma bir şey daha geldi. Brezilya fönü elbette saçı yıprattığı için korunması gerekiyor. Bunun en önemli sebebi saç kuruysa eğer, ki kıvırcık saçların hepsi hemen hemen, dalgalı saçların hemen hemen hepsi kuru oluyor, mat oluyor. Bu saçları bir de düzleştirici yaptığınız zaman daha da kuruyor saç ve bu saçın yıpranma şansı çok fazla oluyor. O yüzden saçınıza Brezilya fönü yapmadan birkaç hafta önce Hindistan cevizi gibi herhangi bir yağla bir bakım yapıp saçınızın nem deposunu arttırırsanız Brezilya fönüne daha fazla dayanıklılık gösterir. Saçınızdaki kopmalar, yıpranmalar, kurumalar engellenmiş olur. Bunun dışında başka aklıma gelen ne olabilir? Boya yapılır mı? Not almıştım. Brezilya fönünden sonra boya yapılabilir. Fakat Brezilya fönünden önce yapılmasında yine fayda var. Neden? Çünkü boya kimyasal madde içerdiği için bir parça da olsa Brezilya fönünün etkisini azaltma riski var. Garanti yok. Garanti bir şey yok. İhtimal. Yani mesela 4 ay gidecekse 3,5 ay gider. O yüzden boyanın önce yapılmasını tavsiye ediyoruz. Bir de fiyat konusu var. Brezilya fönünde fiyat o kadar değişken ki, yani 1 kilosu 50 liraya olan üründen tutun, 1 kilosu 1 milyon liraya olan ürünler var. Bunların fiyat farkı neden oluşuyor diye soracaksınız. Tabii ki 50 lira olan kilosu saça yaptığınızda çok çok fazla aşırı derecede ucuz ve ağır kimyasal madde içeriyor. Hiçbir ayarı yok. Saçınızı düzleştirir ama yani saçınızı en ufak bir hata affetmez. Saçınız yanabilir, kopabilir. Pahalı olan malzemelerde öyle ya da böyle koruyucu bazı katkılar var. Saçı yumuşatıcı, parlatıcı bazı maddeler var. Bunlar da tabii ki ufak tefek malzemeler de olsa sonuçta saç sağlığı her şeyden önemli. Saçınızın güzel parlak olmasını sağlayacak. Tabii ki pahalı bir düzleştirici kullanmak elbette avantaj sağlıyor. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama ben de videomu sonlandırmadan önce şunu söylemek istiyorum. Açıcı yapan bayanlarda özellikle platin, röfle, ombre yapılan saçlardan sonra eğer düzleştirici yapmak istiyorsanız ya da daha önce düzleştirici yaptıysanız saçınız mutlaka irtifa kaybetmiştir, kurumuştur. Böyle bir saç yapısıyla tekrardan düzleştirici yapmak ya da açıcı yapmak, saçları açmak çok büyük bir risk içeriyor. Bunun en güzeli bu saçı öncesinde saf keratin protein yükleyerek güçlendirmek gerekiyor. Şu tarzda ürünler bulabilirseniz, özellikle Liquid Keratin markasının saf keratin içeren bu tarzda ürünler bulabilirseniz bunlarla önce saçınıza keratin yüklemesi yaparsınız. Saçınız güçlenir, sağlıklı haline gelir. Ondan sonra açma işlemi de Brezilya fönü yapabilirsiniz. Bu sizi güvence altına alır. Bir de açma işleminde yapılırken Açıcının içerisine katılan yine buna benzer boya koruyucu var Liquid Keratin'in. Bunu da 90 gram içerisine 6 gram karıştırdığınız zaman saçınızı rahatlıkla açabilir. Hiçbir risk olmadan, saçınızda bir deforme olmadan saçınızı istediğiniz tonlarda boyayabilirsiniz. Tekrar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür